Küresel iklim değişikliği dünyanın bir gerçeği. Bu noktada arıların adapte olması kadar arıcılarımızın da adapte olması gerekiyor bu sürece. Bunun için de en temel olan eğitimleri, faaliyetleri arttırıp ülkemizdeki bütün arıcılarımıza hizmet edebilmek noktasında faaliyet gerçekleştiriyoruz. Burada da Ankara Büyükşehir Belediyesi ciddi bir rol üstlendi ve bir adım atıldı eğitim noktasında bir protokol yapılarak.
Eğitimlerin devamı gelecek ve bu eğitimlerin bundan sonraki süreçte biraz daha özelleşmesi üzerine konuşuyoruz açıkçası. Farklı arı hastalıkları, arı ürünleri, yeni arı ürünleri yetiştirilmesi, katma değer yaratılması, pazar, bunlarla ilgili de arıcıların eğitim alması gerekiyor. Bunlara yönelik de eğitimler tasarlıyoruz.
Teşekkür ediyoruz belediyemize. Çok sağ olsun. Çok faydasını gördük. Hocalarımızdan da Allah razı olsun. Çok güzel bilgiler aldık. Çok da yararlı gördük. Devamını bekliyoruz tabii ki.